Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta adını bilmediğim bir oyun oynuyoruz ama sabah oynadım, çok eğlenceli olduğu için hemen videosunu çekmek istedim. Çok iyi yani bence. Ben çok seviyorum. Sevdim daha doğrusu. Şimdi kafalardan kaçıyoruz. Hemen geliyor peşimden. Orada da var. Aa, ama olamaz ki yani. Hepsi peşimde. Bakın arkadaşlar, şuna bakın, sürü. Arkadaşlar sürü peşimde. Oh, sonunda kurtuldum. Burada duracağım. Aa. Hadi bismillah. Hayır hayır. Hayır ya, olamaz ya. İndiğime pişman oldum. Sen de gelme gelme ya. Gelme lütfen. Orada da var. Biz bittik arkadaşlar. Sürü peşimde. İki tane gözüküyor ama üç kişiler. Ya uf, gittim. Arkadaşlar hem eğlenceli hem böyle stresli <laughs> oluyorsun. Bence çok iyi bir oyun. Tavsiye ederim. <laughs> Evet, şimdi iniyoruz. Hadi bismillah. Ama ya niye ya? Arkadaşlar bu arada ben sabah şurayı çözdüm. Şuradan şöyle iniyorsunuz. Böyle zıplayarak gitsek daha iyi olur. Yani bence daha iyi olur. Şimdi önce bir kontrol etmem gerek. Evet, temiz ya. Aa, şurada bir tane kafa gördüm, evet. Neyse. Hayır, hayır arkadaşlar. Şununla gitmeye çalışacağım bir dakika.
Ya da hiçbirini takmayayım ya. Neyse şu kalsın. Şimdi arkadaşlar profesyonel gibi oynayacağım. Şu şekilde. Siz de görün arkadakileri. Evet, kafa gördüm bir tane. İki tane kafa gördüm. Hiç korkmayacağım. Devam edecektim. Edemedim. Oo, bir sürü kafa gördüm orada. Şurada var. Onun için buradan gideceğim. Allah geliyor peşimde. Abo, peşimdeler. Şu da gelince tam olacak. Evet tam. O da gelsin sürüye. Şunların üstüne çekmeye çalışacağım. Hepsi buraya geldi. Aferin bana. Hele şu öndeki var ya. Abo. Haha, orada kaldınız. Orada bir sürü kafa var. Allah'ım, oraya nasıl geçtin sen? Arkadaşlar en iyisi ben burada durayım. Bir tane sürü toplamak istiyorum. Sürü, birinci sürü, ikinci sürü, üçüncü sürü. Sürü. Dur. Nasıl gideceğiz ki? Nasıl gideceğiz? Orada bir şey yok. Ha, şuradan. Yok, burada değil. Allah! Sürüyü topladık yine. Allah! Gittik. Şuradan girmeye çalışacağım.
Böyle gitmeyi planlıyorum. Daha hızlı gidiyorsun çünkü. Hadi başlayalım. Hemen bir tane. Ve arkada da iki tane kafamız var. Geliyoruz. Şuradan da üçüncü geliyor. Şuradan dördüncü geliyor. Zıplayarak gitmeye çalışıyorum. Allahu Ekber. Oraya niye gitmedim? Tekrar döneceğim. Şimdi şu şeyden bir çıkalım. Arkadaşlar buranın sebebini anlayamadım yani. Böyle geziyoruz, ne olacak yani? Allah! Allah! <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Diğerine gidiyor. Diğeri de hiç güzel değil bence. Allah gittik. Hayırlı olsun. Yok ya, en iyisi bu bence. Açık.
Evet, şuradan ilerliyorum arkadaşlar. Allahu Ekber. Sürüyü topladım, gidiyorum. Bir tane daha sürü. Bütün sürü bende. Artık peşime gelemezsiniz. Gör beni. Allah! Arkadaşlar gördüm. Şurada parkur var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Bakın şurada gözüküyor. Şurası. Şu köşe kırmızı olduğu yer. Orası da, oraya nasıl gideceğiz hiçbir fikrim yok ya. Ya olmadı. Arkadaşlar köşede sıkıştım. Allah'ım. Allah ya. Uf. Bir parkura gelemedim ki. Anladım. Şuradan şöyle gideceğiz. Şöyle şöyle. Anladım, tamam. Şuradan gitmemiz gerekiyor onun için. Buradan şöyleydi herhalde. Allah. Ya bu ne ya? Hepsi bana geliyor. Bu oyunu seviyorum ama birazcık da abartı olmuş yani. Ya çüş. Artık yani çüş. Gerçekten çüş.
Şöyle yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şuradan çıkacağım. Aa, gidemiyormuşum, neyse. Şuradan böyle ilerlemeye çalışacağım. Hı hı hı. Hı hı. Artık hiçbir şey demiyorum arkadaşlar ya. Ya o neydi ama ya? Aa. Şu üstteki arkadaşlar, üstümüzdeki bu yani. O 100 para olunca buna dönüşüyormuşuz. Bu serinin kesinlikle ama kesinlikle devamı gelecek arkadaşlar. Belki bugün tekrar gelebilir. Bilmiyorum. Bay bay. Bay bay. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.